Cemiyet hayatının stiliyle fark yaratan isimlerinden Ayşe Kalkavan'la İstanbul'da bir araya geldik. Kalkavan, modaya olan ilgisini, sevdiği markaları, güzellik rutinlerini ve stil tüyolarını sizler için anlattı.
Modaya olan tutkum çok klasik olacak ama çok küçük yaştan itibaren başladı. Bar bebeklerimi süsleyerek aslında bu alana olan ilgimi fark ettim. Anneciğim bir sürü kıyafetler alırdı bebeklerime ama ben yetinmezdim. Kendim de bir şeyler yapmak isterdim onlar için. Küçücük böyle peçetelerden bile kıyafetler yaptığımı biliyorum. Yani tutkum ta 5-6 yaşlarında başlamıştır diyebilirim size. Tarzımı nasıl tanımlayacağıma gelince aslında çok da süslü püslü giyinmeyi sevmiyorum ama yalın diyebiliriz. Genelde günlük hayatta spor şıklığı tercih ediyorum. Konforlu giyinmeyi tercih ediyorum. Ama tabii ki ufak tefek aksesuarlar olmazsa olmazlarım. Saat, yüzük, kolye, küpe, bunlar vazgeçilmezlerim diyebilirim. Spor şık diyelim. En sevdiğim markaların başında Christian Dior, Chanel, Hermes ve Jil Sander geliyor. Bunun yanı sıra takı aksesuar olarak Cartier markasını çok seviyorum. Hazır giyimde de Zara ve H&M'den vazgeçemiyorum açıkçası. Çünkü günümüz modasını çok güzel imite ediyor diyeyim. Hazır giyimde çok kolay bulunabilen parçalar, çok popüler bulunabilen parçalar. Günlük yaşamımda bu markaları da tercih ediyorum. Ama onun haricinde özel parçalarımı genelde demin bahsettiğim markalardan tercih ediyorum açıkçası. Şık ve güzel giyinmek aslında çok da yüksek rakamlarla olacak bir şey değil. Biraz vücudunuzu tanımakla da alakalı. Balık etli bir bayanın tercih edeceği kıyafetler, işte zayıf bir bayanın, hatlı, hatsız bayanların tercih edeceği kıyafetler bence aynı olmamalı.
Güzel giyinmek istiyorsanız illa çok pahalı giyinmenize gerek yok. Günümüz modasını takip ederek gerek sosyal medyada gerek dergiler aracılığıyla gerek Pinterest aracılığıyla çok rahat fikir sahibi olabilirsiniz. Bence en güzel giyim vücudunuza yakışacak olan giyimdir. Stilini en beğendiğim bayanlar arasında klasiklerden başlayayım önce. Tabii ki de Audrey Hepburn'u çok beğenirim. Grace Kelly'yi çok beğenirim. Daha yakın geçmişe dayanacak olursak Kate Moss'u çok beğeniyorum. Sienna Miller'ı. Bunlar böyle bakmaya doyamadığım, tarzlarına çok bayıldığım kadınlar. Günümüzde de Hailey Bieber'a hastayım, <laughs> öyle söyleyeyim. O da bir içim su. Hem çok güzel hem çok güzel giyiniyor. Bir isim daha var. Stilettolarıyla kuğu gibi seken Victoria Beckham tabii ki de. Bunlar en beğendiğim isimler diyebilirim. Stil sahibi olmak isteyen bayanlara tek önerebileceğim şey özgüvenli olmanız. Özgüvenli bir bayan her türlü stile girebilir. Önce kendinizi sevin, önce kendinize inanın ve tabii ki de bol bol araştırın. Ne kadar çok araştırırsanız, görsel temalara ne kadar çok bakarsanız o kadar fikir sahibi olursunuz ve o kadar gelişirsiniz. Güzellik ve bakım ritüelleri. Bu en sevdiğim soru oldu. Güzel insan mutlu ve huzurlu ve sağlıklı insandır. Eğer mutlu ve huzurluysanız güzel gözükmeme şansınız yok. Artı mutlaka spor yapmalısınız. Haftanın en az 3 günü, yapabiliyorsanız 4-5 günü mutlaka spor yapın. Fitness, fonksiyonel, kardiyo, neler yapabiliyorsunuz, yürüyüş, hani maksat hareket ve beslenme tabii ki de. Erken yatıp erken kalkmak, huzurlu yaşamak, bunların hepsi bir bütün. Güzellik ve bakımın bir bütünü. Tabii ki de ufak tefek rötuşlar, operasyonlar vesaire gerekiyorsa ve kendinizi iyi hissettirecekse bunlar da yapılmalı. Onun haricinde dediğim gibi sağlıklı ve düzenli yaşam güzellik sırrının püf noktası.